Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bip'te hediye yarışı hilesini detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar kısa bir duyuru yapacağım. Eğer arkadaşlar PUBG Mobile'de bir çekiliş yapacağız. Bu çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp bu videonun altına ise PUBG Mobile'da isminizi yazabilirsiniz arkadaşlar katılmak istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken Play Store'ya girip Play Store'ya girdik arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şuraya en yukarı Auto Clicker yazıyoruz. Gördüğünüz üzere ben yüklemiştim arkadaşlar. En baştakini bunu indiriyorsunuz. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar etkinleştir diyorsunuz. Çoklu hedef modunu etkinleştiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar BIP'e giriyoruz. Geç giriyor. Evet arkadaşlar, BIP'e girdikten sonra herhangi bir arkadaşınızın veya bir ismi olsun arkadaşlar. Bir numara yazın. Bir arkadaşınızın ismine tıklayın arkadaşlar. Ben rastgele birine tıklayacağım. Bir geri geleyim. Evet. Şimdi arkadaşlar mesaj yaz yerine giriyoruz. Şuradan da göstereyim. Şurada arkadaşlar artı butonu var. Gördüyseniz gösteriyorum hemen. Şurada bir artı butonu var. O artı butonuna bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada istediğiniz bir harfe de getiriyorsunuz. Bir daha tıklıyoruz. Bir harfe daha getiriyoruz. Bir daha tıklıyoruz arkadaşlar. Bir harfe daha denk getiriyoruz. Sonra bir daha tıklıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya koyuyoruz göndermesi için. Bir daha tıklıyoruz. O da buraya geliyor. 6 tane olması lazım. Bir tane daha yapıyoruz. O da buraya. Sonra arkadaşlar hiçbir ayar yapmıyorsunuz. Direkt başlat diyorsunuz arkadaşlar ve hızlı bir şekilde mesajınızı gönderiyor arkadaşlar. Niye böyle oldu? Bir saniye arkadaşlar. Niye böyle oldu? Şu sayılarına bakalım. 100. 100'de kalsın. Bir daha deneyelim.
Arkadaşlar böyle yaparak gönderebilirsiniz. Şu anda ben Wi-Fi'den bağlanırsanız daha kolay gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ben mobil veriden bağlanıyorum. O yüzden kasma yaşanabiliyor. Bir de videoda olduğum için arkadaşlar kasabiliyor. O yüzden arkadaşlar yani ister mobil veriden ister Wi-Fi'den bağlanarak yapabilirsiniz bunu. Arkadaşlar eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bip'te yeni bir hile daha buldum. Bu video arkadaşlar 500 izlenme gelirse o videoyu da atacağım arkadaşlar. Şu anda hazır bekletiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.